Erdoğan gençleri sokağa dökmek sana kaybettirecek diye seslendi. Boykot çağrısı yapanlara da prim vermeyeceğiz dedi. Bugün yine açıklamaları da önemliydi. CHP insanları sokağa döküp ülkede kaos çıkarmaya çalışarak skandalı örtbas etme çabasına girdi dedi. Çalana değil yakalayana kızıyorum diye vurguladı. Bunun dışında Özgür Özel, Türkiye kumpasa karşı meydanlarda bir darbeye karşı direniyoruz ve direnme hakkımızı kullanıyoruz dedi. İhsan Bey, sizinle başlayayım. Şimdi CHP skandalı örtbas etme çabası sebebiyle mi sokağa çağrı yaptı, yoksa eylemler direnme hakkı mıydı?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabii ki ön kabulü yargıdaki dosyanın, üzerinde gizlilik kararı olan dosyanın bir suç teşkil ettiği ya da bunun araştırılması gerektiği. Çünkü konuşmalarından da anlıyoruz ki işte burada bir hırsızlık var, yolsuzluk var diyor. Cumhuriyet Halk Partisi ise bunu reddediyor ve buna karşı demokratik gösteri hakkını kullanma yolunu seçtiler. Şimdi orada Saraçhane'deki gençlerin hiçbirisi şunu düşünmüyordur. Ekrem İmamoğlu böyle bir yolsuzluk yaptı ya da terörle iltisakı var da biz bunu kamufle edelim diye bu sokağa çıkalım diye düşünmüyordur. Tabii ki insanlar demokratik gösteri hakkını kullanmak için Saraçhane'de bulunuyorlar. Ancak orada tabii istenmeyen görüntüler, yani polise işte asitle saldırı gibi, baltayla saldırı gibi Ankara'da provokatif görüntüler ortaya çıktı. İşte caminin önündeki görüntüler gibi görüntüler ortaya çıktı. Bunlardan yola çıkarak aslında gündem biraz daha onlar ve diğerleri ve bizimkiler, yani iş kutuplaşmaya doğru gitti. Hatta şu an sosyal medyada gazeteciler, akademisyenler, hukukçular arasında tartışmalar var. İşte boykotu yanlış bulanlar siz gerçek muhalif değilsiniz. Sokak eylemlerinin şöyle olması gerekiyor diyenler bile siz gerçek muhalif değilsiniz. Ya da siz işte devlete karşı isyan halindesiniz gibi suçlamalar karalama kampanyalarıyla doldu. Çünkü siyasal kutuplaşma, siyasetçilerin kutuplaştırıcı dili aynı zamanda toplumu da kutuplaştırıyor, gazetecileri de kutuplaştırıyor, herkesi de kutuplaştırıyor. Burada dikkat edilmesi gereken birçok husus var. Bunların başlıcaları, şimdi mesela Saraçhane'deki şeyden başlayalım, gösteriden başlayalım. Orada Özgür Özel önemli bir sınav verdi bana soracak olursanız. Çünkü Saraçhane'deki gençler mesela Özgür bizi Taksim'e götür diye sloganlar atıyordu.
Şimdi Özgür Özel onlara indi aralarına seslendi. Dedi ki Özgür ölecek ama Saraçhane'den dışarı çıkmayacak. Bugün biz Ekrem İmamoğlu'nun haksız tutukluluğu sebebiyle buradayız. Saraçhane'yi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni teslim etmemek, kayyum meselesini de konuşuruz. Kayyum ihtimali vardı bu konuşmayı yaptığında. Teslim etmemek üzere buradayız. Demokrasiye verdiğimiz oya sahip çıkmak üzere buradayız. Ama biz bugün Taksim'e gidersek biz bunun için burada olmuş olmayız. İş başka bir seviyeye gelir. Ve ondan sonra kimse bu işin önünü de alamazdı. Özgür Özel burada kitleyi Saraçhane etrafında tutarak önemli bir görev ifa etti. Burada Sayın Vali Davut Gül'ün diyalog kapısını kapatmaması, özellikle Özgür Çelik'le ve Özgür Özel'le, Özgür Çelik'le görüşmeleri de oldu. Diyalog kapısını kapatmaması, sürekli diyalog halinde olmalı. Polislerin tutumu, tabii ki sinir harbidir bu aynı zamanda. Hem gençlerin hem polislerin bazı aşırıya kaçtığı anlar olmuş olabilir. Ama genel manada tutumlar, biraz tutuklamaların fazla olduğunu düşünüyorum ama tabii ki bunların hepsi münferit şeyler de olabilir. Toplu bir şey de olabilir. Toplu bir şey vardı. Cumhurbaşkanı'nın rahmetli annesine edilen ahlaksızca küfür vardı mesela. Bu toplu bir şeydi. Orada galiba 40 küsür kişinin gözaltı işlemi gerçekleşmişti.
Hı hı.
Şimdi böyle günleri provoke etmek isteyen de çok olur. Kendi kendiliğinden de provoke edilebilir ve böyle günler kolay kontrol edilemez. Ama bunu Saraçhane etrafında tutmak ki Özgür Özel orada şey de dedi, 1 Mayıs'ta beni Taksim'e götürün deyin, o zaman Taksim'e beraber yürüyelim. Çünkü 1 Mayıs Taksim sembolleşmiş. Şimdi işin o tarafı eylem tarafında önemli görevler ifa edildi. Ama boykot kısmına gelince peki yani kutuplaşmadan gelecektim daha doğrusu.
Oraya ayrıca geleceğim.
Yani tabii.
Ben sizin son sözlerinizi alayım. Bu ilk turu biraz hızlı geçelim.
Yani onun kahvesi bunun kahvesi durumuna getirmemek gerekiyor diye bağlarız birazdan.
Peki. Peki.